Merhabalar. Bu sefer dördüncü geceye geçeceğiz. İnşallah e, sıkıntılı bir durum olmaz. E, dördü inşallah geçeriz. Başlayalım. Beklenen video. Bu, bu bölümde sadece dördü geçmeyi düşünüyorum. E, çünkü video editlemesi falan biraz sürüyor. O yüzden sadece dördü geçelim. Sonrası zaten e, diğer bölümlerde. Evet, özlemişim. Bir iki gündür. Böyle. Ha, Phone Guy. Gel bakalım. Foxy artık her saat başı kontrol edeceğim. Ona fazla bakmamak lazım.
Hello, hello.
Chica gitmiş.
Hey, hey, wow, day four. I knew you could do it.
Evet.
Uh, hey, listen, uh, I may not be around to send you a message tomorrow.
Evet. Dörde geldik.
It's it's been a bad night here for me.
Bu ne abi? Telefondan geliyor bu ses.
I- I'm kind of glad that I recorded my messages for you uh, when I did. Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room.
Oo, bu ses ne?
Uh, I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there.
Oo.
You know.
Oo, jumpscare yiyecek. Phone Guy'a saldırıyorlar.
Oh no.
Hayda. Phone Guy öldü beyler. Golden Freddy öldürdü. Ayak sesi geliyor. Chica yok beyler. Chica'cım neredesin? Oo, Chica orada, tamam. Uzaktaymış. Bir süre kameraya bakmayalım. Ara sıra kameraya bakmak lazım tabii. Freddy'yi kontrol edebilmek için derken Bonnie yok. Tamam. Freddy'yi böyle ara sıra kontrol etmek lazım bu saatlerde. Çünkü gelebiliyor. Tabii Foxy de hemen gelme hazırlıklarında bulunmuş. Foxy'yi çok sık kontrol etmemek lazımmış. Ee, çünkü bakılmasını pek sevmiyormuş arkadaş. Bu arada ironi değil, cidden öyleymiş. Ve ben de duyunca biraz şaşırdım tabii. Şu zamana kadar hep bize her saniye bakın diyorlardı. Daha az bakmak daha karlıymış. E, beşinci gecenin kolay taktikleri var. Hani geçebiliriz. E, ben genelde Markiplier taktiğini kullanıyorum. Zaten beşinci geceyi bir kez e, oynadım. Geçtim. Tekte.
Onu da üç gün önce mi ne geçtim. Tabii Discord'da yayındaydık. E, kayda almadım. Alsaydım çok güzel olurdu. Uzun ama güzel bir video olurdu. Çünkü ilk beş geceyi tekte geçtim. Şimdi burada taktiklerini anlatıyorum. Olay basit, şarjı olabildiğince az kullanmak lazım. Saat başına bir on beş on altı tane maksimum kullanmanız lazım. Oo, mutfaktan fena sesler geliyor. Chica ne yapıyorsun abi orada? Oo. Çiğ sesler değil bunlar. Abi şu mesaj seslerinden nefret ediyorum ya. Bir dahakine sessiz alacağım. Jumpscare zannediyorum. Kontrol edelim Foxy'yi. Foxy ara orada. Ama iki A M'deyiz. Güzel güzel. Ee, Bonnie ile Chica'yı kontrol etmeye gerek yok. Ayak sesleri önemli. Mesela şu an biri yakında bana. Bir ses duyuyorum. Geliyor birisi. Ee, Freddy ayrıldı. Ee, sıkıntı büyük arkadaşlar. Chica da yakın. Bonnie'cim gider misin? Sapık Bonnie'miz. Ha, Foxy'den mi geleyim diyorsun? Bonnie ile Foxy'yi ilk defa aynı kapıda görüyorum bu arada. Bonnie gider misin? Gitmemeyi tercih etti. Tabii bunlar hep tercih işleri. Gidiyor. Aynen öyle. Şimdi e, bir ses duydum. Bu arada kamerayı hızlı açıp kaparsam ve bundan jumpscare yerseniz yani kusura bakmayın. Burada. O sesler ne abi? Ben bir sağ kapıyı kapayacağım. Bir C'yi kontrol etmem lazım. Tamam. Abi çok pis ayak sesleri geliyor. Biri çok yakın. Büyük ihtimalle Chica yakındır. Oo, Freddy. Öz abimsin sen, biliyorsun değil mi? Ferdi abi diyeceğim de çalıntı olacağından dolayı demiyorum. Abi çok sıkıntı durum ha. Şu Freddy kadar oyun bozan bir şey yok bu oyunda. Bonnie veya Chica geliyor şu an. İkisinden biri geliyor şu anda.
Öküz gibi ayak sesi var. İnşallah bir jumpscare yemeyiz beyler. Oo dostum sakin ol. Sakin ol. Hadi dört A M olsun. Abi çok sıkıntı. Lan korktum lan bir an. Oo. Chica burada. Freddy de burada galiba. Bonnie git. Güzel. Kapı o kapıyı. Chica'nın gitme sesi geldi ama ben Freddy'den çok korkuyorum. Galiba ilk jumpscare'imi yiyeceğim oyunda. Şu ana kadar hiç yememiştim. Öyle gibi geliyor. Ferdi abim yok. Allah Allah. Ferdi abim yok. Abi. Şu an dört B'ye bakıyor olmamın sebebi kamerada Freddy oraya geliyor. Bilmeyenler için. Oo, fena ayak sesi var. Bu arada beş A M'de sağ kapıyı kapayabilirim risk almamak adına. Çok pis ayak sesi geliyor. Tamam, Fox abim da. Oo, Freddy. Abi ben bu sağ kapıyı kaparım. Çok çok tribe girdim şu an. Abi ben sağ kapıyı kapıyorum. Siktir et. O ayda. Abi burada. Freddy abi burada. Freddy abi. Veya abi boş ver. Korkuyorum. Geçemeyecek miyiz acaba buraya? Abi lütfen git. Bonnie sen git lütfen. Bonnie lütfen git. Lütfen git, şarjım çok az. Aa, <laughs> şarjım çok az lütfen. Bonnie abi lütfen git. Bonnie abim lütfen git. Sağı açamıyorum korkudan. Aha gidiyor. Vallahi gitti. Biraz daha dayan lütfen. Şarj biraz daha dayan.
Sağ kapıyı hayatta açmam. Açmamı isteyenler yürüyüp gitsin çabuk. Çünkü ben hayatta açmam o kapıyı. <laughs> Hayatta açmam. Ferdi abim hala bakıyor bana. Ferdi abi git. Işıklar bitti. Şu an korkanlar için kulaklığını çıkarsın. İnşallah Ferdi abi geç gelir. Ferdi abi lütfen yapma. Yes! Son saniye geçtik be. Yes be. altı A M be. İşte bu. Oh be, korktum. Ferdi abi yüzünden şarjımın içinden geçtim ya. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. beşinci gece sonraki bölümde gelecek. Takipte kalın. Görüşürüz.